Memura emekliye üçlü artış diyor. Zam artı fark artı bin Türk lirası. Detaylandıralım. Milyonlarca memur ve emekliye Ocak ayında yüzde on bir zam ve bin lira taban aylık artışı verilirken bir de enflasyon farkı eklenecek. En düşük maaş memurlarda altmış bin, memur emeklilerinde yirmi yedi bin lirayı aşabilecek diyor haber. Ek ödemeler de arttı. Onun da bilgisini paylaşıyor Takvim Gazetesi'ndeki haber. haber. Hem Hakem Kurulu'nun kararı hem de Çalışma Bakanlığı'nın hizmet kollarına ilişkin sekizinci dönem toplu sözleşmeye dair tebliği dünkü resmi gazetede yayımlandı. Kurul kararına göre memurların maaşlarıyla memur emeklilerinin aylıklarına iki bin yirmi altının ilk altı ayında yüzde on bir, ikinci altı ayında yüzde yedi, iki bin yirmi yedinin ilk altı ayında yüzde beş, ikinci altı ayında da yüzde dört zam yapılacak. Taban aylıklar ne olacak bilgisini de paylaşmış gazete. Hakem Kurulu'nun belirlediği yüzde on birlik zam ve taban aylık artışıyla en düşük memur maaşı iki bin yirmi altının Ocak ayında elli yedi bin elli sekiz liraya yükselecek. Bu maaş eğer zam oranı enflasyon farkıyla yüzde on üç virgül ikiye çıkarsa elli sekiz bin yüz doksan dokuz, yüzde on altı virgül sekize ulaşırsa altmış bin yirmi yedi lira olacak diyor. Emekliler Ocak'ta ne alacaklar? Onu da kısaca söyleyelim. Ee, müsteşarın maaşı mevcut seksen iki bin dört yüz otuz iki iken yüzde on altılık bir e, artış olursa artı bin lira ile birlikte doksan yedi bin üç yüz kırk altı liraya yükselecek. Listede genel müdür, şube müdürü, memur, öğretmen e, maaşı da yer alıyor. Öğretmen maaşı mevcutta otuz üç bin dokuz yüz doksan beş ve kırk bin yedi yüz otuz dörte kadar yükselebilecek.